Ankara 21.4.1920. Kolordulara, 14. Kolordu Komutan Vekilliğine, 61. Tümen Komutanlığına, Refet Beyefendi'ye, bütün illere, bağımsız sancaklara, müdafaa-i hukuk merkez kurullarına, belediye başkanlıklarına. 1. Tanrı'nın yardımıyla Nisan'ın 23. Cuma günü Cuma namazından sonra Ankara'da Büyük Millet Meclisi açılacaktır. 2. Yurdun bağımsızlığı, yüce halifelik ve padişahlığın kurtarılması gibi en önemli ve ölüm dirimle ilgili görevleri yapacak olan bu Büyük Millet Meclisi'nin açılış gününü Cuma'ya rastlatmakla o günün kutsallığından yararlanılacak ve bütün sayın milletvekilleriyle birlikte Kutlu Hacı Bayram Camisi'nde Cuma namazı kılınarak Kur'an'ın ve namazın nurlarından ışık alınacak ve güç kazanılacaktır. Namazdan sonra Peygamberimizin kutlu sakalı ve kutsal sancak alınarak meclisin toplanacağı